Evet. İlk önce şey biz bir şey yapalım. Ee, işte Kaplumbağalar şehrine burada mı gidiyordu? Burası değildi. Burası ne? Oğlum buradan mağazaya girdik. Şey şuradan Kaplumbağalar şehrine gidelim bir. Kaplumbağalar şehrinde geçemediğimiz bir yer vardı. Oraya şimdi gidelim Kaplumbağalar şehrine. Yükleniyor. Oyunun dilini oyunun oyun Türkçe mi? Durun. Türkçe olduğuna bakacağım. Ha, Türkçeymiş. Evet, şimdi Kaplumbağalar şehrine geldik. Şu ünleme bir bakalım. Dedim ki bu, biz buraya geçememiştik. Şimdi bugün buraya geçeceğiz. Hadi. Şuradan şu tuşu açalım. Evet. Bunu buraya kadar biliyordum. Buralara gelmiştik de. Buradan sonrasına gidememiştik. Mesela şuradan gideceğiz. Burada mıydı lan? Dur. Şuradan şuradan. Burası da, bak zehirli kaplumbağa dediği yer bunlar. Şeyler bunlardı. Buradan gideceğiz. Şuradan çık. Çık buradan da. Buradan gideceğiz. Buraya gitmemiştik. Gitmiştik, buraya gitmiştik de. Burada kalmıştık. Hatırlıyorsanız. Hatırlayanlar bilir. Burası. İşte ağzına sıçtı Emre. Böyle ölürsün işte. Şimdi ben burayı yapamamıştık. Lan bir dakika. Lan bu kaplumbağa nereden gelmiş? Öleceğiz. Yürü git. Bir canımız kaldı. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç.
Uh, oldu tamam. Yaptık şimdi. Şimdi şu ayıyı bir kurtaralım. B'de. Tamam, kurtardık. Şimdi benim can almam lazım. Durun bir dakika dakika. Şu reklam çıksın. Hadi ya. Bekleyin. Durun arkadaşlar. Heh, çık. Öf, nerelere girdi ya? Çık. Çık çık çık. Hı, dur. Heh. Geldik. Şimdi şuradan gideceğiz. Şuraya çık. Buradan gidiyorduk. Herhalde. Yok ya, buradan bir yere gidemiyormuş. Ben şuraya gitmemiz lazım. Aha, düştük ya, dur. Gelelim var. Aa, düştük ya. Zaten buraya geçmiştik. Şu ağzını sıçtığımı öldürelim. Geçemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Şuradan şuna çık. Anam. Şuradan. Çık. Hı. Anahtarı aldık. Şuradan şöyle geç. Heh. Tamam. Bir iki kişi kurtardık. Burada şey, orada işimiz bitti. Hmm. Şimdi durun.
Şuraya gideceğiz. Aa, düştük ya. Şimdi bakın nereye gideceğiz biliyor musunuz? Buradan çıkacağız. Şuraya çık. Şuradan direkt git. Bakın buradan şöyle gidiyoruz. Şuradan canı alalım. Buradan gideceğiz. Heh, iyi oldu. Şurada da cam var. Aa. Aa, orada ölmeseydik güzel olacaktı. Hı. Tamamdır. Hı, tamam. Burada zaten cam var. Allah öldüremedik, dur. Hı. Gel bakayım. Allah Allah. Senin ağzını kırıyorum ben. Şurada can olsun da şunu alalım. Şu canı alalım. Hadi hadi. Aldık. Bu arıyı suda öldürelim biz. Öyle ölürsün. Şu anahtar orada. Bu yüzden şuraya çıkacağız. Al şunu. Şuradan şunu şuraya koyacağız. Ha, şimdi şunu kurtaralım. B. Şimdi şuraya gidememiştik. Şuraya gidememiştik benim. Burada da bir yer var. Allah. Burada buraya gidememiştik. Geldik. Şurada iki can var. Birini alsa yeter. Bu da aşağı inememiştik. Şimdi indik. Aha. Kaplumbağa. Kaplumbağa golemi. Bunu yenmemiz mi gerekiyor? Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Kaç.
Hayır. Kazandık. Yendik arkadaşlar. Al şunu da. Evet. Kurtar. Yes be. Tamam. Şimdi buradan nasıl çıkıyorduk? Şu canı alalım da. Hı, buradan çıkacağız. Tamam. Çıktık. Evet şimdi. Allah Allah. Ya arıcık sen nereden çıktın ya? Yürü git. Yürüyün gidin be. Allah Allah. Şimdi biz. He? Ne? He?
Arkadaşlar e, ben videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Şuraya çıkalım. Şöyle şurada. Şöyle ben artık videoyu kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.